Merhaba. <laughs> Klasik bir park videosu. 2 haftadır yoğunduk biz. Biraz böyle hem hava kötü gitti, biraz böyle ara ara çok çok aşırı soğuklar oldu. Yağmur yağmamasına rağmen. Onun dışında Eda'nın bir okul işte şeyi oldu. Ne derler? Okulda bir mini gösterisi oldu arkadaşlarıyla. Çok duygulandık. Hepsi çok güzel hazırlanmışlar. İşte kostümler giydiler. Eda böyle bir şey oldu. Çiçekçi oldu. İşte dörtlüğü vardı. Onu okudu. Çok çok güzeldi. Çok duygulandık biz de izlerken. Bütün çocuklar çok güzel hazırlanmışlar ve çok eğlendiler. Şimdi 2 hafta tatil dünden başladı. Yani pazartesi gününden başladı tatil. 2 hafta <laughs> artık nasıl geçecek bilmiyorum ama tabii yoğun olarak parklarda geçiyor bizim tatil günlerinde zamanımız. Benim de arta kalan zamanlarda mutfakta yemek yapmaya çalışarak geçiyor. Klasik. Burada bir kızla tanıştım yeni. Türk. Markette sırada telefonu çaldı ve Türkçe cevap verince ben şok oldum. Çok mutlu oldum. Hemen arkasından koştum. İşte tanıştık. Kocaeli'nde yaşıyormuş. Böyle bana yakın yaşlarda. Çok tatlı biri. Bugün belki onunla bir kahve içeceğiz. Yani burada 2,5 yıldır yaşıyormuş. Bakalım, yani bizde işte 10 ay oldu. Tabii burada geçirdiğim 10 ay hep ikişer aylık böyle dönemlerden oluşan evreler gibi. Yani her bir evrede farklı bir problemi fark ediyor olup farklı bir psikolojiye geçtik. Bunun üzerine onunla konuşmayı çok istiyorum. Hani nasıl tek başına başardın bunu diye merak ediyorum. Ona sormak istiyorum. Çok yakın evlerimiz. Bu da çok mutluluk verici. <laughs> Burada bir arkadaş ediniyor olmak ya da edinecek miyim bilmiyorum. Arkadaşımın olma ihtimalinin olması bile çok güzel, heyecan verici. Çünkü yalnız kalmak çok zor. Bu da Eda. <laughs> <clears throat> Böyle yani güzel geçiyor. Biraz yorucu geçiyor ama iyi. Yani genel olarak her şey fena değil. Daha alıştık, daha fazla alıştık. Dün ev sahibimiz geldi. Jorge ve Maria, iki çocukları var. <laughs> Bize geldiler sağ olsunlar. Onlarla takıldık. 2 saat bizde kaldılar. Onlar İtalya'da yaşıyorlar, Roma'da. Onların da adam polis arabasını çalmışlar. O da enteresan <laughs> şeyler yani başınıza gelebiliyor. Böyle işte hep konuşulan, hep anlatılan o. Yani işte Roma, işte Paris, işte Barcelona gibi yerlerde çok büyük hırsızlık olayları olabiliyor. Bulmuşlar arabasını çalan kişiye. Tabii araba pert olmuş, yani parçalayıp satılıyormuş çalınan arabalar. Onun da arabası maalesef parçalanmış bir vaziyette bulunmuş. Yakalamışlar tabii ki de çalan kişiyi de. Yani öyle işte maalesef bu hırsızlık olayları çok olabiliyor. İşte onlar da tabii şok olmuşlar. Roma'da yaşadıkları bölge çok dümdüz değilmiş. Valencia'ya geri dönmeyi düşünüyorlar. Valencia çok güzel diyorlar. Hani orada asla kalıcı değiliz diyorlar. Ben de biz burada kalıcı gibiyiz <laughs> dedim. Onlar da tabii yani çok sevilesi bir şehir burası dediler. Hani eğer ya kredilerle ilgili şöyle sordum yani hani nasıl burada zor mu kolay mı dedim, bir ev almak, araba almak, kredi veriyor mu bankalar gibi. Zaten Jorge'nin, bizim ev sahibinin işte babası emekli bankacıymış. Kendisi de polislikten önce bankacılık yapıyormuş. Çok kolay %80 kredi veriyor burada bankalar dedi. Biz de şaşırdık böyle, hani bize çok zor çok zor demişti. Zaten Türklere ne sorsanız Türklere göre çok zor her şey. Burada Türklere sormayacaksınız bir şeyi, onu anladım yani ben. Hani bunu nasıl yaptın kısmına girmeyin Türklerle. Çünkü Türkler böyle hani şey bir tek o başarmıştır ve çok zordur yani sen yapamazsın. Hani hep böyle karşısındaki Türk'e verdiği mesaj maalesef bu. Ama yani tabii yılmamak lazım, pes etmemek lazım. Eğer kafanıza bir şey koyduysanız, yapacaksanız.
Vazgeçmediğiniz zaman zaten bir türlü çözülüyor o iş kendi kendine. Biz de vazgeçmedik. Geldik işte buralara kadar. Bakalım bundan sonrası ne olacak bilmiyorum. Kredi veriyorlarmış. Küçük bankalar özellikle iyi kredi veriyorlarmış. Değişken faizli kredi veriyorlarmış. O da biraz bilemiyorum yani de. <laughs> Neyse, bakacağız artık. Öyle durumlar böyle. İşte güzel bir gün geçiriyoruz. Sonra yine video atarım ben size. Ya da kendime.